Olmadı İsmail. Kusura bakma. Umarım tez zamanda iyi bir iş bulursun kendine.
Nasıl ya? Böyle nedensiz işten çıkarılmasına göz mü yumacağız? Ben gidip konuşacağım.
Bir dakika Deniz. Ben ustabaşı olarak elimden geleni yaptım. Ama adam kararından vazgeçmiyor.
Aman Deniz aman. Benim için senin de başın yanmasın. Sağ ol Necip Usta.
Allah yardımcın olsun.
Buraya kadarmış, ne yapalım? Hakkınızı helal edin.
Helaldir.
Hoşça kal İsmail Usta. Bak bir şeye ihtiyacın olursa ara lütfen, tamam mı?
Arayacağım kardeşim.
Ben seni yolcu edeyim.